Görebiliyorsunuz değil mi çocuklar ekranımı?
Evet.
Tamam. Ee, sormak istediğiniz sorular olursa lütfen oradan katılabilirsiniz çocuklar. Yani T C'nin sonuna nokta konmaz da T ve C'den sonra nokta konur. Bu sınavlarda karşınıza çıkabilir. Buna lütfen dikkat edin.
Benim elektrik alan denklemim P eşittir K çarpı Q bölü D karedir, öyle değil mi? Evet demeniz lazım. Evet. Bravo, bravo. Şimdi sınavda iki tane düşman vardı. Bir, bilgi, iki, zaman. Şimdi zamandan oynayalım. Bilgi hazır. Denklemi yazdık. E, şu Q'nun, şunun, şunun, şunun O'ya uzak olan uzaklıkları eşit değil mi? Evet demeniz lazım.
Evet.
O zaman D kare benim için iptal mi?
Hı hı.
Hepsinde K zaten sabit değil mi?
Öndeki isim yazılmadı. Öndeki ismi yazmadığımız anda arkadaşlar bir ismi niteler durumunda olmadığı anda artık arkadaşımız sıfat fiili oluyor. Ya da arkadaşlar şöyle de olabilirdi, bakın bir tane öğretmen yazayım. Şu gelenleri gördün mü diye yazdık arkadaşlar.
Evet, next question is for Ece. Ece, can you see?